Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'nin iki buçuk yıldır beklediği F on altılar Ukrayna'ya teslim edildi. Bazı uzmanlar teslim edilen F on altıların Ukrayna-Rusya savaşının seyrini etkileyebileceğini düşünüyor. Atlantic Council'a göre F on altılar Ukrayna'nın kullandığı jetlerden daha üstün. Böylece Ukrayna'nın savaş boyunca yaşadığı kayıpların yerini doldurabilirler. F on altılar güçlü uçak radarlarına ve parazit direncine sahip. Bunun da Rus uçaklarının daha erken tespit edilmesine yardımcı olabileceği ifade ediliyor. Yeni ve sofistike silah sistemlerinin F on altılara kolayca entegre edilebileceğine de dikkat çekiliyor. Öte yandan F on altıların Ukrayna'nın NATO ülkelerine uyum sağlama kapasitesini de destekleyeceği düşünülüyor. Diğer taraftan bazı dezavantajlar da yok değil. Rus jetlerinin yüksek irtifadan saldırılarının F on altıları dezavantajlı hale getirme ihtimali var. Ukrayna jetlerinin hayatta kalma yeteneklerini arttırmak için arazinin radar bozucu etkisini kullanarak düşük irtifada çalışması gerektiği vurgulanıyor.